Herkese merhaba arkadaşlar. 12. Adam Tepki YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Volkan, arkadaşım Cemran.
Merhabalar herkese.
Bugün sizlerle beraber Galatasaray Eyüpspor maçının tepki videosuyla beraberiz arkadaşlar. Galatasaray Eyüpspor'la karşılaşacak. Bakalım nasıl bir maç olacak. Galatasaray maçı arkadaşlar. Hep beraber göreceğiz.
5-0 abi.
5-0 mı diyorsun? Ben de diyorum ki 3-1 Galatasaray alır diyorum. Yani 2 farklı, 3 farklı Galatasaray rahat olur ya. Antrenman maçı havasında geçer.
Eyüp'ün gol atabileceğini zor görüyorum ama.
Ben bir tane atar diyorum. Yani Galatasaray Avrupa'dan yorgun dönüyor arkadaşlar. Deplasmandan geldi. Bakalım neler olacak hep beraber göreceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler.
İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, her iki takım da sahadaki yerini aldı. Maça Eyüpspor başlayacak. Evet, maça Eyüpspor başladı.
İki takıma da başarılar.
Bakalım nasıl bir maç olacak. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Yani Eyüpspor'un açıkçası Galatasaray'a çok bir varlık göstereceğini düşünmüyorum.
Oyna lan şuraya, oyna lan.
Çünkü Eyüpspor'da çok eksik var. Yaklaşık 10-11 futbolcu yok.
Ya.
Yani şunu belirtmekte fayda var. Arda Turan iyi bir Galatasaraylı olabilir. Galatasaray sevdalısı olabilir. Yani duygusal da bir insan.
Ne gitti lan o?
Hadi.
İyi orta.
Allah cezanı vermesin ya.
Puh, Allah belanı vermesin ya.
Yani ben maçtan önce Arda Turan'ın hani Galatasaray atkısı takmasını normal bulmuyorum. Yani sen Eyüpspor'un teknik direktörüsün ama Galatasaray atkısı takıyorsun boynuna. Yani bunu yapmasan da olur yani, tamam mı? Ne gerek var yani? Sen şu anda Eyüpspor'un başındasın. Sen tuttuğun takıma yani teknik direktörsün şu anda Eyüpspor'a. Saygı duyman lazım Eyüpspor'a. Kulübe saygı duyman lazım. Ama Eyüpspor'un başkanı Galatasaraylı zaten. Fanatik Galatasaraylı.
Kongre üyesi oğlum.
Galatasaray'ın kongre üyesi, aynı zamanda şampiyonluk kutlamalarında yer almış bir insan. Galatasaray'ın şampiyonluk kutlamalarında yer almış bir insan. Yani ben normal bulmadım. Arda Turan tabii ki yani değerli bir teknik adam. Yani böyle şeylere gerek yok diye düşünüyorum. Savunma oynuyor Galatasaray.
Yani o tip bir pozisyonlarda Halil ve bu taraftaki adam zorlayabilir çünkü hızlı adamlar.
Thiam mı?
Tam değil, şu 90 numara var ya.
He.
99.
Oo. Penaltı, penaltı, penaltı mı?
Ya yapma Caner, yapma ya.
Valla penaltı olabilir Caner'in müdahalesi. Hakem vermedi ama. Bak burada bir penaltı olabilir abi.
Ben de böyle bir
Caner zaten mal ama böyle şeyleri yapıyor ya.
penaltımsı bir şey gördüm de. Tekrarına bakayım.
Caner vallahi bak, Caner böyle mallıkları yapıyor ha. Bakayım. Yok.
İtmiyor hocam.
Yok yok, penaltı yok.
İtse penaltı.
İtse penaltı, itmiyor.
Yalan değil. İlk girişi şöyle şey ama itmiyor yani.
Bakayım. Yok, hafif dokunma.
Dokunması var ama itmiyor.
Penaltı yok abi.
İtse zaten. Hadi lan. Vur!
Kale vur lan.
Ya abi nasıl atamıyorsun ya?
Ya yumuşak vuruyorsun ya.
Ulan ne güzel pozisyon geldi ya.
Aa bak çok da yavaş vurdu anasını.
Lan karşı karşıya ya.
Yavaş vurdu yavaş. Oturtursa şu 99 numara var ya Bruno.
Hayır hiçbir şey yok. Kalk.
Bir şey yok kalk. Oo hadi.
Oyna şunu şuraya ya.
Aç oyun abi.
Açsana abi. Ya abi siz öküz müsünüz ya? Hadi lan.
Hadi devam et, devam et lan. Devam et.
Yürü.
Faul var orada, faul var orada.
Hadi. Lan bunun gol olması lazım ya.
Orta kes. Orta kes.
Girsene içeri Emre.
Kes.
Vur.
Gol.
Gol.
Gol. Gol be. Gol lan.
İşte bu be.
Gol lan.
İşte bu be.
Gol lan.
İşte bu be.
Gol lan. Gol lan.
Gol olması lazım dedim abi ya.
Atak o kadar etkiliydi ki var ya, direkt geldi, gol olması lazım dedik. İşte böyle pozisyonları, işte böyle pozisyonları verecek abi Galatasaray.
Güzel pozisyondu. Güzel geldiler, etkili geldiler hocam.
Of.
Bir an dışarı attı zannettim lan.
Bravo Eyüp be. Bravo Eyüp be. Abi baksana gözünü seveyim şurada. Zaten orada da faul var aynı zamanda ha. Faul var orta sahada.
Güzel goldü.
Arka dire baksana, Muslera zaten erken yatmış orada.
Ama Halil çok güzel kesti moruk. Muslera'yı tamamen çaresiz bıraktı.
Aynen Halil, aynen zaten 60 direkt kim? Emre Akbaba attı değil mi? Aynen. Değil, şeyle vurmuş ha. Diziyle.
Kavallı vurmuş.
Kavalla vurmuş. Emre Akbaba. Koçum benim. Galatasaray'dan ayrı gitmişti Emre Akbaba ve Galatasaray'a karşı golünü attı.
Sevinmedi. Biraz üzüldü sanki.
Bir tek üzüldü evet hocam. Bir tek üzüldü ama olsun. Ya golde inceleme ne var? Bir şey yok ki. Ya hocam bir şey yok ki pozisyonda hocam. Hocam ne var pozisyonda gözünü seveyim. Neyi bekliyorsun? Offside yok ki. Orta sahadaki pozisyon için mi?
Hayır ya, ne alakası var? Alakası yok abi.
Abi yapmayın gözünü seveyim, bir şey yok ki.
Temiz gol ya. Neyi var?
Ya temiz gol de. Tam şuradaki pozisyonu Torreira'nın. Abi bir şey yok, Torreira faul yapıyor zaten.
Ne alakası var bunun ya? Burada da bir şey yok.
Tam burada da abi, burada da Metan yatıyor.
Lan bunun neyini inceliyorsunuz ya?
Kırmızı kartı falan mı inceliyor?
Hayır ya. Ne bir şey yok ki.
Abi gol abi gol.
Gol.
Neyin ne macera yapıyorsunuz siz?
Saçmalama ya. Adamların incelediği pozisyona bak lan.
Gerizekalılar, Eyüpspor bir gol attı diye mi inceliyorsunuz?
Adamlara bak ya.
Allah Allah, Eyüp gol attı diye mi inceliyorsunuz? Galatasaray'ın golünü iptal ettirmek için mi inceliyorsunuz?
Hayır bir de Galatasaraylı oyuncunun faul yaptığı pozisyonu inceliyor adam ya.
He.
Böyle bir şey var mı?
Aynen öyle, adamlar faul yapıyor orta sahada. Ben dedim ya zaten orta sahada faul var diye.
Saçmalığa bak ya.
Bir de onu iptal etmeye çalışıyorlar. Ne bekliyorsunuz? Eyüpspor gol atıyor ya. Hemen VAR'a soruyorlar. Hocam gol attı Eyüpspor.
Hayır.
VAR'da bir şey var mı? Hani hocam ben golü iptal ettirmek istiyorum.
Eyüp Sporlu adam faul yapsa diyeceğim ki tamam onu inceliyor da Galatasaray adam faul yapıyor, adamlar onu inceliyor la.
Ya bırak ya. Sana diyorum ya işte hocam Eyüpspor gol attı. Bu pozisyonda bir şey var mı VAR'dan hocam? İptal edilecek bir durum var mı?
Saçmalığa bak ya.
Gol oldu ama iptal edeyim mi etmeyeyim mi?
Böyle bir saçmalık var mı ya?
Anladın mı? Vallahi yazık ya. Neyse arkadaşlar 1-0 güzel oldu. Bakalım.
Adamlar bir yakaladı 3 bize.
Aynen öyle.
Çünkü Galatasaray ayağı iyi top oynayan bir takım varsa karşısında zorlanıyor. Ya.
Aman dikkat Barış. Kaleci.
Aferin Berkay.
Aa, hocam kaleciye faul var hani. Osimhen.
Tabii yere atsa aynen.
Yere atsaydı o kırmızı karttı. Tekme sallıyor.
Lan dikkat et Osimhen. Onu direkten döndü.
Vey. <laughs> Hocam normalde bunları kaçırmaz ama.
Vallahi Osimhen normalde kaçırmaz ha.
Çok da değişik şekilde önünde kaldı. Şuna bak ya.
Öf. Vallahi var ya, şurada var ya. Ana nasıl atamamış la? Hocam Osimhen'e büyü yapmamız yok mu be?
İnşallah inşallah.
Vallahi şöyle bir büyü yapalım Osimhen'e ya. Ben zaten dedim oğlum iki tane gol atar dedim ya, ben büyü yaptım ona zaten. Bunu atamadı tamam yani. Kesti ha. O burada evet, burada ya penaltı var ya faul var.
Penaltı.
Burada da bir şey olabilir. Oha, iki tane pozisyon oldu. Bunlardan bir tanesi penaltı ha.
Barış Alper'de bir şey yok da ilk de belki.
İlki olabilir. Oo burada da hocam Sanchez son adam. Bak bir şey söyleyeyim şimdi, ben yorumda bulunayım sana.
Bekle dur abi, pozisyonu bir görelim dur.
Bak.
Bir saniye dur. Önce bir pozisyonu görelim.
Burada bir şey olacak ya iptal.
Pozisyon görmeden bir şey diyemez.
Aynen. Burada bir sarı kartı iptal edip orada diyorum öbür tarafa dönüp bir şey verebilir mi?
Kartı verdi. Kartı daha iptal etmez. Bu tarafta penaltı olsa da iptal eder.
Aynen. Bakalım abi pozisyona. Ceza sahası dışında mı içeride mi?
Vuruyor mu vurmuyor mu? Yok içeride de. Barış Alper'de bir şey yok.
Barış Alper bakalım bir dakika.
Osimhen'i göstereceksin abi.
Osimhen
Ama basmıyor gibi de. Dur bir saniye yakın hocam.
yakın istiyorum ya. Abi yorumlamamız için bize yakın açıyor. Barış Alper'de bir şey yok. Hocam basıyor ya.
Basıyor mu ya?
Darbe var Osimhen'e.
Önden yok mu abi? 50 tane kamera var statta.
Bak Barış Alper'de bir şey yok arkadaşlar.
Hepsi arkadan mı ya?
Barış Alper'de bir şey yok. Ben Osimhen'de bir tane daha açı istiyorum abi.
Dinliyorum diyor galiba. Yok dinledim diyor. Yok diyor.
Dinledim diyor evet. Abi şu Osimhen'in bana şeyini göster ya. Yakın yok mu açı abi ya?
Ama bu da Davinson'un yaptığı da kırmızı kart olabilir yani.
Bu da son adam değil mi abi?
Son adam abi adam. Her türlü kaleciyle karşı karşıya kalacak.
Abi gözünü seveyim. Yani bu da kırmızı kart olabilir son adama ya.
Yani bu sarı kart değil. Madem o tarafa devam ettiriyorsun, bu tarafta bence kırmızı kart çıkar diye.
Aynen öyle. Orada penaltı tabii.
Son adam çünkü.
Osimhen'e penaltıyı vermiyorsan
Ne kadar çapraz olursa olsun kimse yok yanında. Muslera da açıktı, açılmış bu arada yani.
aynen öyle. Muslera da kaleden çıkmış tabii ki.
Şuraya kadar gelmiş.
Burada kaleci son adam sayılır. Tamam mı?
Ama penaltı pozisyonu birazcık daha düzgün bir açıdan verebilirlerdi. Çok saçma bir açı olmuş.
Yani
Yo. Penaltı amına koyayım.
bir dakika.
Yok hocam ya, basmıyor.
Basma değil de ayak
Aa, alakası yok. Ben öbür açıdan basıyor zannettim de basmıyor. Adam yere basmış amına. Osimhen'in ayağına bassa penaltı. Ama ayağına basmıyor adam. Yere basmış ayağını. Öbür açılardan basıyor gibi de o açıdan tam %100 basmıyor yani.
açı yanıltıyor ya.
%100.
Açı yanıltıyor açı. Allah Saray'ı orta kesiyor ya.
Oo çizgiden. Ananı satayım.
<laughs>
Yuhuu, bir daha.
Alo pozisyonlara bak.
Of neler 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 neler.
<laughs> Hocam ne bu? Oğlum ikinciyi çok iyi çıkardı lan Berke.
Vallahi bir de çizgiden çıktı lan.
Vallahi çizgiden çıkardı.
Bir tane çizgiden çıktı, bir de Berke çıkardı.
Berke'nin çıkardığı çok iyiydi yalnız. Hadi ilki neyse de şu.
Bak bak. Hocam bak şimdi burada bak çizgide direkten dönüyor.
Şu neyse de şu çok iyi hocam.
Burada çok iyi çıktı ya.
Allah mükemmel hamle yaptı Berke, helal olsun.
Aslanım Berke be.
Çok direkten mi dönmüş?
Direkten dönüyor kanka o da.
Bana çok değişik bir pozisyon ya.
Bak. Yo.
Direkten dönmüş ya.
4 numara müdahalesi lan.
Berke'ninkini diyorum oğlum ya.
Ha, Berke'ninki direkten dönüyor.
4 numara ilk topu çıkartıyor. At aradan at at at.
Berke'ninki direkten dönüyor.
İki kişi bomboş ya.
Ha, koşu yapıyor ikisi de aynen öyle. Offside yok, offside yok. O sıyrıl, sıyrıl. Ya eşek seni ya. Ya nasıl kaçırıyorsun şunu?
Offside dedim lan. Offside var mıydı ya? Sanki ilk çıkışta yoktu gibi anladım.
Abi ilk çıkışta offside yok, gözünü seveyim ya.
Varsa da çok incedir ya. Ben de yok diye gördüm ama. Aslında Emre tutsa daha iyiydi orada ya. Salak herif gitti topu bıraktı.
Araya çok iyi verdi lan.
İyi verdi. Başta verse var ya eşşoğlu eşek. Elini karşısında ne kadar.
Berkan'ı nereye alacak?
Şu oynayacak gene de sol ayaklı ya.
Üçlü. Ha.
Abdülkerim de sol ayak. Sol stoper.
Aynen.
O yüzden sol ayaklı stoper oynasın diyor, onu alıyor.
Oha Rovaşata. Bu da gol olsaydı artık var ya yok ha derdim yani.
Papaz her gün pilav yemez oğlum.
Vallahi yok artık derdim yani.
Bak şurada direkt faul abi. Dirseği görüyor musun?
Var abi, faul var ya.
Direkt sarı kart ya. Direkt tartışmasız. Şuna bak.
Kafaya diz şey var ya.
Bir de yere düşerken basıyor şurada. Şuna bak.
Aynen.
Sarı kart. Sarı kart. Sarı kart.
Sarı kart abi.
Ha doğru. Ne lan doğru?
Sarı kart.
Ne itiraz ediyorsunuz ya?
Ya yaygara koparmayın. Sarı kart doğru.
Ne itiraz ediyorsunuz lan? Allah Allah. Adam kontrole çıkmış gidiyor. Faul yapıyor, sarı kart.
Aynen. Sarı kart doğru abi.
Öyle bir şey yok ya. Adamlara bak lan. Adamlara sarı kart vermeyeceksin utanmasan ya.
Al. Hepinize göstereyim bak. Al. Bakın. Davidson'un yerdeyken Thiam'a taban ile müdahalesi kırmızı kart olmadı. Pozisyonu zaten ayrımcılık yapmayın abi. Kimseye yapmayın. Fenerbahçe'de yapmayın. Beşiktaş'ta yapmayın. Galatasaray'da yapmayın. Adam gibi yönetin Türk futbolunu. Yönetemiyorsanız defolun gidin. Yeter lan. Bu nedir her maç her maç tartışmalı kararlar ya. Bu da faul.
Yok faul sarı kart doğru da.
Sarı kart doğru.
Bence az önce Galatasaray pozisyona verdi diye verdi. Yoksa vermezdi.
Thiam'ın eli kolu rahat durmuyor çünkü. Aferin Berke.
Güzel vurdu.
Aferin oğlum.
Aferin Berke.
Aferin Berke be. Fenerbahçe'den Berke
Güzel vurdu, güzel kurtardı. Oo.
ortalarda. Aman şey. Aferin bir daha dikkat.
Yapma be.
Berke. Oo.
Ay.
Karambole bak. Ananı satayım, Allah kahretsin sizi ya.
Ananı avradını ya.
Yeter lan.
Kaç kişinin arasından geçti lan?
Ya abi bu ne ya? Karambol, karambol, karambol. Yaşanan karambolden sonra bu golü attı adamlar ya.
Hayır bir de kaç kişinin arasından geçti lan?
Ya Barış Alper attı. Anasını satayım ya.
Ya git abi devreye 1-0 git ya.
Lan kaç kişinin arasından geçti top ha.
Vallahi ya burada ne oldu öyle?
Vallahi kaç kişinin arasından geçti. İlkte girse eyvallah da ama 50 tane kişinin arasından geçti top ya.
Şuraya bak ya. 2-3 tane pozisyon oldu orada ya. Abi Sara, abi Sara bak burada vuruyor. Berke kurtarıyor.
Berke çıkardı. Galatasaray korneri hemen kullandı. Sara sol
Üstteki de Galatasaray demiştim ben sana, hatırlıyorum bir maçta. Yani gümbürtü koptu golde.
Geçiyor bak.
Abi o top oradan nasıl geçiyor? Yakın mesafeden gol olmuyor.
Onu diyorum ya.
Uzaktan gol oluyor ya.
6 kişinin 6-7 kişinin arasından geçiyor top ya.
Atıyor Barış Alper.
Şuna bak 56 orası anasını satayım.
Abi bırak Allah aşkına, bırak ya. Bırak ya. Nasıl abi, Berke de yerdeymiş. Çık uç uç topa ya.
Pozisyonu
Hareketsiz kalmış hepsi.
Ulan 4 tane Eyüpsporlu adam bir tanesini o açıyı kapatamamış ya.
Donmuş kalmışlar ya. Vallahi donmuş kalmışlar.
Vallahi billahi ya.
Anasını satayım böyle bir şey yok ya. Allah çarpsın.
İlk yarı 1-0 bitseydi iyi olurdu ya.
Vallahi ilk yarı 1-0 bitseydi güzel olurdu ya. Anasını. İlk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarı 1-1 bitti. Son dakikalara 1-0 önde giriyordu Eyüpspor ama yaşanan karambolde gerçekten güzel bir karamboldü.
Dayanamadılar 2 dakika.
Orada Barış Alper gol attı. Dayanamadı fazla Eyüpspor. 1-1 bitti. Bakalım ikinci yarıda neler olacak arkadaşlar. Hep beraber göreceğiz. İkinci yarıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci yarı başlamak üzere. Son kontroller yapılıyor. Galatasaray başladı ikinci yarıya.
Bir birlik beraberlikle
1-1 bitti ilk yarı. İkinci yarıda bakalım neler olacak. Hep beraber göreceğiz. Evet, ikinci yarı başladı. Bakalım Eyüpspor direnecek mi, dayanacak mı veya gol bulacak mı? Galatasaray maçı kazanacak mı? Hep beraber göreceğiz.
Gabriel Sara. Sara havalandırdı. Osimhen kafayı vurdu. Yerde şut gol.
Ananı avradını ya!
Oğlum bu top nasıl geldi oraya ya?
Ulan ya!
Daha bismillahirrahmanirrahim yine başladık ya.
Şalay attı. Lan ikinci yarı daha yeni başladı lan.
Lan bir dakika sonra gol yediler. Aha eşek bunlar ya.
Ananı satayım. Aa. Aa.
Oğlum sen ne adamsın ya. Boşu boşuna ayağını niye sakatlıyorsun?
Ayağım gitti. Amına kodumun sandalyesi.
<laughs> Vallahi Volkan'ı sakatladı.
Ah. Ulan Salay da ikinci yarının hemen başında lan. Lan burada da bir şey yok faul. Ya daha bismillah ikinci yarı yeni başladık la. Koltuğumuza yeni oturduk la.
Gabriel Sara. Osimhen.
Ananı satayım, Osimhen'den inen topu Şalay orada boş ya. İyi vurmuş ha. Burada bir şey yok.
Önünde güzel kaldı.
Vallahi önüne güzel vurmuş harbi ha. Galatasaray başlar başlamaz 2-1 öne geçti.
Allah maç bitti 1-1 oldu.
Maç.
Başladı 2-1 oldu anasını.
Aynen öyle. Galatasaray devam ediyor kaldığı yerden.
Davinson bastı yani. Sarı kart. Sarısı var. Kırmızı.
Kırmızı, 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 kırmızı.
Kırmızı. Kırmızı. Kırmızı tartışmasız.
Sanchez ikinci sarıdan kırmızı, kırmızı, kırmızı.
Tartışmasız abi. Tartışmasız.
Direkt basıyor, direkt, direkt, direkt.
Tartışmasız kırmızı. İkinci sarı karttan kırmızı hocam.
Hocam direkt kırmızı. Hakem bak buna abi. Buna bak.
Buna bakması lazım abi.
Bakması lazım abi.
Kaleciyle karşı karşıya pozisyon.
Ya bırakın şimdi bu pozisyonu, tamam bırakın. Sanchez abi kırmızı.
Geç bunu, geç abi geç.
Hatta direkt kırmızı.
Pozisyonu göster.
Sarı yani ikinci sarıdan değil, direkt kırmızı.
Abi sarısı var zaten. Her türlü kırmızı bir pozisyon ya. Geçin oğlum bunları ya.
Aynen öyle.
Saçma sapan pozisyonları göstermeyin lan.
Abi geçin geçin, bize bunları göstermeyin.
İpneler.
Gabriel Sara'nın ortasıyla
Bize bunları göstermeyin abi. Bak o Sanchez'e odaklanın, Sanchez'e. Sanchez'e odaklanın.
Ya sizin Allah belanızı versin ya.
Allah sizi kahretsin.
Ya bırakın bu işleri ya. Adam ayağına basıyor, sarı kartı var ya.
Allah sizi kahretsin. Size gidi eyyamcılar, sizi şerefsizler sizi. Başka hiçbir şey demiyorum.
Ya bırakın abi bu işleri ya.
Sanchez net kırmızı kart. Utanmaz arlanmazlar. Sanchez kırmızı kart be. Allah'ın belaları, adam basıyor basıyor basıyor.
Bırakın bu işi ya.
İkinci sarı karttan kırmızı kart ya da direkt kırmızı kart.
Adamın sarı kartı var ya.
Püh size. Püh size. Utanmazlar.
Sara çekti topu rakiplerinden.
Çocuklar. Ben böyle tiyatro izlemek istemiyorum abi. Bırak ya.
Sara vurdu dışarıya.
Bırak, böyle tiyatro izlenir mi lan? Tiyatro lan bu. Al. Davinson'un bak ikinci sarıdan kırmızı kartla ihraç edilmesi gerekiyordu. Hatta direkt kırmızı.
Kafa Dorukhan.
Vallahi bizim Türk hakemleri tam mal amına. Harbiden tam mal bizim Türk hakemleri.
Ya hakem mal da kardeşim, bu var denen bir şey yok mu?
Ya
Desene adamı basıyor kardeşim atla oyuncuyu diye ya.
lan az önce Sara'nın pozisyonunda top kornere gitti, hakem out verdi, tamam mı? Ondan sonra Sanchez'in basması var, kırmızı kart. Yemin ederim ben dışarıdan bak şu bakkal Erkan'ı getirsem, Allah bizim bakkalcı Erkan'ı getirsem daha iyi maç yönetir lan. Yemin ederim daha iyi maç yönetir lan.
Saçma sapan bir şey ya.
Adaletli olun. Böyle Türk futbolu, böyle hakemler olmaz, böyle var olmaz. Bak İbrahim Karaosmanoğlu, bak yeni geldin federasyona.
Pozisyonu yeniden bıraktı.
Gözünü seveyim bak, böyle bir şey yok ya. Şunların hepsini temizle. Allah için hepsini temizle. Vardakini de temizle, hakemi de temizle. Ne?
<laughs> İbrahim Karaosmanoğlu.
Hacı Osmanoğlu mu?
<laughs>
İbrahim Hacı Osmanoğlu değil mi? Ha. İbrahim Hacı Osmanoğlu Allah aşkına temizle.
Prince Ampem kontrol şut gol.
Gol! Gol!
Golü buluyor İKAS Eyüpspor.
Gol be Eyüpspor.
71. dakika.
Sen dedin hocam. Futbolun adaleti, Allah'ın adaleti dedin.
Hocam futbolun adaleti yoksa dedim.
Kırmızı kartı vermezlerse
Bak futbolun adaleti yoksa Allah'ın adaleti var dedim. Tamam mı? Golü attı Eyüpspor. Tamam mı?
güzel oldu, güzel oldu.
Kırmızı kartı Sanchez'e vermedin. Hem bir pozisyonda ilk yarıda hem de ikinci yarıda basmayı, ayak basmayı ikinci sarı karttan vermedin.
Çok güzel.
Eyüpspor golü attı.
Çok güzel, çok temiz gol.
Ulan biz de Liverpool maçına bakıyorduk telefondan. Liverpool 2-0 öndeymiş City maçında. O da güzel maç.
Farklı açılardan
Hadi. Hadi be. Ay senin Halil gibi be. Ulan götünü yırttın oradan, nasıl atamıyorsun onu ya.
İleriye doğru Galatasaray karşısında 3. gole yaklaştı.
Ya şunu nasıl atamıyorsun Halil? Gözünü seveyim. Topun altına tık yapsan bitti ya. Şuna bak. Aşağıdan niye vuruyorsun abi?
Bacak arasından geçebilirdi ha.
Çok kapatmış Muslera ya. Üstten tık yapsa aşırtma var ya, bitti ya.
Aynen.
Okan Buruk ne hikmetse bu Galatasaray berabere olduğunda geriye düştüğünde bir taraflarını yırtıyor o topuklu ayakkabılarıyla. Ama Galatasaray öndeyken hiç ses çıkmıyor ne hikmetse. Öndeyken de yapsaydın.
Sanchez'in pozisyonunda niye çıtı çıkmadı değil mi?
Öndeyken hiç sesini çıkarmıyorsun. Allah Allah.
İstediği gibi uzaklaştıramadı. Halil Akbunar kazandı.
Orta orta orta.
Ali pasını verdi.
Vur!
Sait ceza sahası.
Lan ne yaptı?
Lan Saiz.
Açıldı topu ayağından Metehan.
Saiz ne yaptın? Niye açtın ayağından Saiz ya?
Emre Akbaba geldi oraya, atak devam ediyor. Emre sola. Prince Ampem. İki kişinin arasında. Ampem kaldı.
Penaltı.
Ampem Metehan.
Hoca?
Yine kazandı. Ampem vurdu Muslera.
Ne oluyor lan? Offside mi?
Offside.
Nasıl offside lan?
Oyunu durduran hakem. Galatasaraylı oyuncular.
O penaltı yok zaten de.
85.
Yok ya, penaltıyla alakası yok da.
dakikada değişiklikler.
Aldatmaya yönelik kart vermiş.
Yere orta.
Aman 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 aman
Victor Osimhen topu pası Kerem ceza
Lan!
aman aman.
sahasında. Kerem
O!
Berke! Lan vursanıza!
Berke!
atak
Yine Berke!
Berke!
Yine Berke!
kurtarışlar. Üst üste iki top çıkardı Berke.
Berke!
Yine Berke! Allah'ına kurban senin Berke.
Kardeşim. Her yerinden öpüyorum Fenerbahçeli kardeşim benim.
Her yerinden öpüyorum.
Galatasaraylı oyuncular.
Yemin ederim var ya Berke be.
Her yerinden öpüyorum.
Fenerbahçe'nin evladı
Berke Özer
Ananı avradını, kalbim hızlandı lan.
Berke.
duvar ördü kalesine.
Vallahi Fenerbahçe'nin evladı Berke be.
Vallahi duvar ördü ya.
Enfes bir topuk pası Kerem karşı
Allah'ına kurban Berke be.
Şunu da çok iyi çıkardı lan.
karşıya Berke çıkardı.
Çok iyi çıkardı ya.
Dönen top yine uzandı.
İki tane arka arkaya Berke.
Victor Osimhen Batshuayi
Ananı avradını.
Ananı satayım. Batshuayi kale önünde.
Batshuayi. Ne yapıyorsun Batshuayi?
dokundu dışarıya attı Michy Batshuayi.
Kale önünde lan.
Şimdi Arda Turan. Halil Akbunar oyundan çıkıyor.
Duydun mu Okan ne diyor? PTT 1. Lig'de maç yönetin diyor. Hakeme.
Hüseyin Balder sahada.
Duyuyordur herhalde federasyon.
Şimdi sesini verdi ya.
Aynen federasyon duyuyordur herhalde.
Çabuk Ziyech'ten.
Yoksa ya.
Çok sıkıntılı.
Aman dikkat vallahi sıkıntılı dakika.
Brrrr.
Batshuayi
Ananı avradını.
Oo!
Oğlum ne top kesti lan.
Of!
kimse dokunamadı. Ona inanamıyor.
Oo! Kimse dokunamadı lan.
Arka direkte kimse dokunamadı Galatasaray'da.
Oo!
Batshuayi.
Aslında çok.
Ya.
Samu Saiz.
He, at arkaya koş.
At bu tarafa, at at. Lan atsana.
Koşu yapıyor, atsana.
Samu Saiz şimdi aradan bıraktı.
Aha geliyor. Ver
Ceza
Arka arka.
terse.
Hüseyin. Hüseyin açısını kaybediyor.
Ya abi topu Hüseyin midir nedir ya?
Ya kim bu salak ya?
Roland Şalay.
Gitti ne yaptı ya, gördün mü?
Eyüp'te kalsın abi top. Top Eyüp'te kalsın.
Osimhen'in yakın duracağını düşündü.
Top Eyüp'te kalsın. Ya bitirsene hoca.
Hüseyin Burak Baba. Emre bıraktı Hüseyin'e. Üç arkadaşı ceza sahasında orta hazırlıkta.
Kes kes Hüseyin kes.
Abi 9 dakika oldu, bitir daha.
Çekti topu geriye.
Hoca bitir.
Yerden dışarıda. Oğuzhan
Yes be.
Yes be! Yes!
İşte bu ya.
Yes! Galatasaray puan kaybetti.
Sonunda be. Sonunda be.
Galatasaray sonunda puan kaybetti be. Galatasaray sonunda puan kaybetti be.
nefes kesen bir maç.
Sonunda puan kaybetti be.
Vurdum temponun yüksek olduğu mücadele.
Galatasaray'a
Kardeşim Eyüpspor'u tebrik ediyorum.
4 gol çıktı ama kazanan
yüreğiyle oynadılar be.
Güzel mücadele, güzel futbol oynadılar.
Berke Özer.
Vallahi Eyüpspor'a helal olsun. Yani güzel futbol oynadılar. Yüreğini ortaya koydular. Galatasaray Berke Özer'i geçemedi. İnanılmaz kurtarışlar yaptı. 13-14 kurtarış. Gerçekten maçın adamı Berke Özer diyorum.
Berke Özer gerçekten net yani.
Net bir şekilde helal olsun.
14 tane falan kurtarışı var.
Rahat 14 kurtarışı var. Galatasaray sonunda puan kaybetti. Şimdi sıra Fenerbahçe'mizde. İnşallah Fenerbahçe'miz Gaziantep'i de mağlup eder. Puan farkını düşürür diyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 10.000 abone hedefinde sizlere ihtiyacımız var. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler, iyi akşamlar arkadaşlar.
Akşamlar.